Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Vakittir. İspanya'dan telefon geldi.
Alo, ne kadar satıyorsun? Ne kadar, parası ne kadar?
Domates festivali için
Ahora ya no tiene el vecino, que dice, este tío cuando llegue la tomatina le voy a pegar un tomate.
tonlarca domates siparişimiz var. Şimdi onları halledeceğiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol. Oğlum ne haber?
İyi.
Ne yaparsın?
İspanya'dan domates festivali için mi aradılar bu kadar domates?
<laughs> Ya yetmiyor ya. Hala Bülent abine yüz kavanoz daha aldırdık.
Yeter diyoruz, yeter.
Herhalde gene yetmeyecek, bir yüz daha alacağız gibi geliyor. Ama bu kavanozları kim yiyor, ne yapıyor onları bilmiyorum. Hala açık veriyoruz kavanoz acığı ya.
En son iki yüz elli tane vardı. Şimdi bir artı yüz daha mı?
bin iki yüz, bin iki yüz lira para verdik. Şu anda kavanoz ve kabağına. Domates.
Tam olarak tam olarak ne yapacağız? Domates sosu mu? Bir kahvaltılık sos mu?
Vallahi domates sosu ister melemende kullan, ister yemekte kullan, ister domates çorbası yaparken kullan, ister ekşili yaparken kullan.
Pilav pilavın üstüne gider mi?
Tabii domatesli pilav olmaz mı? Olur ama o zaman bu şey biraz şey olduğu için biraz yaban olur yani. İyi olmaz. Ama olur yani. Sonuçta sos.
Dışarıya sipariş var mı yoksa aile için mi?
Ayrı ayrı iç, ayrı iç. Ayrı iç. Dışarıya sipariş yok ama
Sülale kalabalık diyorsun.
ee, maalesef kızım var.
Bu domatesler nereye, nereye kadar gidecek? Hakkari var. Marmaris.
Vallahi e, tabii yani yardım edenlere yirmi otuz kavanoz vereceğiz.
Trabzon.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın. Senin için canımı veririm abi.
Parasını verenlere otuz kırk kavanoz vereceğiz. Bunun masrafını çekenler hakkını alacak. Emek harcayanlar yiyecek abi.
O zaman kritik bir soru soruyorum. Fındık toplamak mı, domates?
Domates ya, domates. Fındık kadar pis bir mahlukat, pis bir iş var mı? Domatese kurban olayım.
Tadına bakma şansımız var mı?
Tabii yiyebilirsin.
Şöyle küçüklerden bir tane alalım.
Üstümüze damlatmadan yiyebilirsek güzel olacak. Hmm. Mükemmel ya. Bugün burada iş bitmez. Biraz kaçtım. Size çevreyi göstereyim. Burada küçük küçük bahçelerimiz var. Kim varmış? Biberler, soğanlar, fasulyeler, dut ağacı. En sevdiğim köşe incir. Evet dayı, sen ne yapıyorsun?
Ben dibindeki şeyleri kesiyorum. Ee, şu şeyler var ya bak mesela şu şeyleri kesiyorum, atıyorum. Temiz taraflarını koyuyorum şeyimize. Gönderiyorum doğramaya. Doğrama birimine.
Evet.
Yaptığından asla zıkkımlanmaz. Tattırır.
Yağını tuzunu vurduk, koyduk. Belli bir zaman sonra da kaynıyor. Kaynadıktan sonra da blender'a vurmak zorundayız.
Bir ırgatın dramı. İspanya Domates Festivali'ne bin ton sipariş varmış. Onun için herhalde bu koşturmaca.
Evet, evet.
İyi. İthal mal, dolar çalışacağız. Hasılat güzel bu yaz. Sistem bu. O bir tencereden kaç tane çıkıyor öyle?
Ne kadar domates koyduğuna bağlı. Belki on beş tane, belki on iki tane.
Tabağa alıyorsun. Bunda püf noktası iki defa geri tık tık yapacak. Ondan sonra sıkacaksın. Bunun özelliği e, kapak atmaması için onu yapmak zorundasın.
Hiçbir şey olmaz diyorsun.
Onu yapmazsan kapak atabilir.
Kolay gelsin. Burası elli derece olmuş. Arkadaşlar böyle olmaz yalnız. Olmaz. Her yere sıçratmışsınız ya. Temiz çalışalım.
Ee, Birol Bey e, be, beceriksizlik ondan kaynaklandı.
Birol Bey.
Evet.
Yövmeyenizden kesiyoruz. Duvarlara hep sıçratmışsınız.
Aynen.
Dayı aramızda en kolay iş sende.
Daha zorunu verin.
Daha zoru kavanoz işi herhalde. Doldurmaca.
Onu da sen git.
Benim ona tecrübem yetmiyor.
Ee, sen böyle yine sade film çek.
Ben, ben ameleyim, taşırım.
Taşınacak bir şey yok.
Onları kim çıkardı yukarı sanıyorsun? Ee gidi. Arkadaşlar biz de çalışıyoruz yani. Hepsini ben taşıdım yukarı. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım ya? En zorlu görev bende. Dibine tutmaması için karıştırıyorum. Ben olmasam domates olmaz. Evet, tuzuyla yağ ekleniyor. Ölçüsü var mı?
Var tabii ki. Gördüğün gibi patatesimiz pişti, şey domatesimiz pişti. Suyunu saldı. Üçte bir tuz.
O ne tuzu, kalın biraz.
Kalın tuz. Bir bardak da ayçiçek yağı kullanıyoruz, döküyoruz. Bekliyoruz. Daha sonra blenderlayacağız.
Blender da burada. Ne oluyor?
Eren Bey'in kanalına hoş geldiniz.
Çalma beni, çalma beni. Çalışıyoruz ya arkadaş. Bir selam vermeye geldik. Domatesleri taşı, ocağa yak, başlarını soy, yarıya parçala.
Başla.
Kavanozla her şeyi ben yapıyorum ya.
Ustam.
YouTube ne diye girdik bu işlere, ne oldu ya?
Domates kesmenin püf noktaları neler ustam?
Şimdi ustam domatesi alıyoruz. Böyle yarıya bölüyoruz.
Evet.
Zaten bu kaynayıp dağıldığı için hemen böyle üç parça işimizi görüyor. Göbeğimi çekme kardeşim. <laughs> Nizami çek. Kameraman. Orada ekranı var. Ayarla kendini. Bir de işim gücüm yok. Sabah kalkacağım saat beşte balık tutacağım. Ya işte. Reis olmak, reis olmak böyle bir şey.
Atatürk'le de alalım siz Birol Bey.
Atatürk bizim her şeyimiz.
Tabii.
Ecdadımız, atamız, bize yurdumuzu bahşeden kahramanımız.
O kadar çalıştık, ben yemeğimi yerim. Kim ısmarlıyor?
Bir Müslüman verir. Burada Müslüman çok.
Müslüman. Müslüman. Yemeği sen ısmarlıyormuşsun.
Buyurun. Evet.
Nereden belli yemeğini onun üstüne?
Teşekkür ederiz.
Aa, rakı almadım ya.
Ne yiyoruz?
Buyur abi.